Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar olsun arkadaşlar. Bugün Salı, Mart ayındayız, ayın ikisi. Ee, saat sekizi çeyrek geçiyor. Şirkete gidiyorum, toplantımız var. Ee, senelik konuşmam var. Öğlenden sonra kurs var, yeni bir alet çıkmış. Onun onu gösterecekler, onu e, öğretecekler. Programı filan nasıl oluyor. Yani e, uzun lafın kısası yine şirkete gidiyorum. Yine bir yine bir yorucu gün olacak. Dün de çok yorucuydu. Ee, özel işlerim de vardı. Ee, hanımın arabasını sattık, onu almaya geldiler. Ee, efendime söyleyeyim, gittim numaraları değiştirdim. Ee, eski arabasını e, sildim e, onun isminden. Yeni arabasını e, onun adına yazdırdım. Artık tam Türkçem yetmiyor. Straßenverkehrsamt Frauenfeld'de yapılıyor bu. E, kağıtlar, kağıtlarla gidiyorsun. Eskisini damgalıyorsun benim değil diye. E, yenisini e, ismine geçiriyorsun. Plakalar evde. Nasipse yarın gidip arabayı alacağız. Eski araba gitti. Güzel arabaydı. Gerçekten güzel arabaydı ama çok ufaktı. Yoğun geçti. Dün de çok yoğun geçti. Onun için video yapamadım. Kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar yorumlar için çok teşekkür ederim. Ee, bayağı yorumlar geliyor. Ee, bilhassa e, İsviçre'ye nasıl gelebilirim? Abi benim filanca mesleğim var. Ee, orada kaç para kazanabilirim? Filan fincan böyle yorumlar çok geliyor. Ben de elimden geldiği kadar cevaplama uğraşıyorum. Bazısını anında cevaplayamıyorum. Neden? E, kendim de bir internetten araştırmam lazım. Ee, mesela herhangi bir meslek, abi ben orada kaç para kazanırım? Ee, bu konuya gelince bu konuya gelince arkadaşlar, maaşı sorduğunuz zaman tehlikeli bu maaş. Maaşlar tehlikeli. Ben sana de belki derim e, beş bin frank alırsın ama geldiğin zaman dört bin beş yüz alabilirsin. Yani bu, onun için bu konular biraz tehlikeli. Ama bana sorarsanız maaşı sormadan evvel ilk önce bir buraya nasıl gelebilirim? İsviçre'ye nasıl gelebilirim? Ee, Almancanız lazım. Almanca olmadı mı olmuyor. Dün yorum geldi. E, fabrikada e, işçi olarak e, Almancam olmadı mı çalışamam mı? Almazlar. Çünkü Alm- Almancası olanlar burada işsiz. İlk önce onlara iş veriyorlar. Almazlar, işi almazlar. Birincisi bu. Bir de müsaade alabilmek.
Şimdi Türkiye'den buraya geldiniz mi? Müsaade alabilmek zor. Birinden evlenip burada kalabilmeniz lazım. Yoksa müsaade vermezler. Avrupa'dan birisi gelmek isterse Avrupa'dan, Avrupa Birliği'nden Avrupa Birliği pasaportu oldu mu, burada iş buldu mu, kendi hayatını garantiye belediyeye burada diyorsa bak ben beş bin frank para kazanacağım, ben kendime bakabilirim, o zaman sana oturma müsaadesi, çalışma müsaadesi İsviçre veriyor. Ama her zamanki söylediğim gibi bilhassa gençler, buraya gelmek isteyen gençler, en mühimi olan arkadaşlar Almanca. Ama sen diyorsan abi ben benim Fransızcam çok kuvvetli, ben Fransızca okulu şöyle böyle yaptım. O zaman İsviçre'nin e, İsviçre'nin Fransa konuşan tarafından da tabii çalışabilirsin. Ama en mühimi olan çalışma müsaadesi almak. Çalışma müsaadesi olmadı mı hiç maaşı da yani sormayın. Hayal kırıklığı geçirirsiniz. Bu kadar basit. Geçen de bir arkadaşımız yazdı, kaynakçıyım filan. Valla kaynakçılara o kadar eskisi gibi iş yok. Her şeyi makineler yapmaya başladı. İyi bir kaynakçı herhalde beş altı bin frank alır zannediyorum. Ve maaşa gelince de hep mühim olan, siz mesela bana soruyorsunuz ben kaç para alırım? Ama bana yaşınız lazım, başınız lazım, çocuğun, çoluk çocuk var mı? Yalnız olanlara, gençlere o kadar çok yüksek maaş vermiyorlar. Zamanla yükseltiyorlar. Ama işte bunlar çok ince işler. Ben sana belki beş bin alırsın derim, sen gelirsin dört bin alırsın. Vermezler. Belki de hiç iş bulamazsın. Yani bu konular biraz tehlikeli arkadaşlar. Gerçekten tehlikeli. Ee, bir sürü işsiz İsviçreli var. Burada doğmuş, büyümüş, annesi babası İsviçreli. Hayda, buraya gene şey mi yapmışlar ya? İnşaat mı yapmışlar? Arkadaşlar bu İsviçreliler de yani havalar azıcık ısınmaya başlasın, bütün yollara her yere inşaat yapıyorlar. Hemen hemen inşaat. Hayret bir şey kardeşim ya. Ha, göreceğiz. Evet arkadaşlar, e, hafta sonu geçti. Cumartesi pazar video yapamadım. E, dinlendim.
Biraz da kafa dinleyeyim dedim. Şöyle bir ara verdim. Dün de yoğun geçti, onun için yapamadım. Kusura bakmayın. Ee, ama bundan sonra tabii e, size e, biliyorsunuz ben İsviçre'yi sunuyorum. E, İsviçre hakkında bilgiler vermeye uğraşıyorum. Bazısının hoşuna gidiyor, bazısınız beğenmiyorsunuz. Geçen de birisi yazmış hep aynı konular. Ben başka bir konu ne yapayım ki? Ben İsviçre'de yaşayan bir adamım. Size İsviçre'nin e, yaz kış köylerini göstermek, dağlarını, taşlarını göstermek, e, elimden geldiği kadar bilgiler vermek. E, bu. Benim amacım bu yani. E, ister e, Türkiye'de yaşayın, ister e, Kıbrıs'ta yaşayın, ister Avustralya'da yaşayın. Şimdi bazılarınız için bu bilgiler çok iyi, seviyorsunuz. Ee, bana yorumlarınızda yazıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. İsviçre'ye e, gidemezsem bile senin sayende köylerini, yollarını, dağlarını, taşlarını görebiliyoruz. Bu da bana zaten gurur veriyor. Bu konuya gelince bana destek olursanız sevinirim. Abone olmadıysanız abone olun. Gerçekten gurur duyuyorum abonelerim yükseldiği zaman. Bana bir like verin. Çünkü dislike verenler de var, görüyorsunuz. Artık e, kıskançlıktan mı neden bilmiyorum. Ama tabii herkesin e, şeyi yani kendi bilir. Bana böyle vermek istiyorsa böyle versin. Onlar da sağ olsun. Ama beni beğeniyorsanız bir like verirseniz sevinirim. Arkadaşlar ben kamerayı öne alayım. Şu anda yedi buçuk dakika olmuş. Biraz da size e, buralarını göstereyim. Buralara çoktan beri gelmedim. Regensdorf'a doğru gideceğim. Otobandan çıktım mahsus. E, vaktim var. E, merak ediyorsanız bu saatin hepsini yazmayacağım arkadaşlar. Bugün saat sekiz buçuktan sonra saatimi şirkete yazacağım. Yani keyif yapa yapa gidiyorum. Bu e, harcamış olduğum zamanı kendi kendimden yani bedava. Ve biraz sonra bir yerde bakarsınız bir kahve de alırım. İsviçre bu arada korona yüzünden e, normal dükkanlar yine açıldı. Dükkanın büyüklüğüne kadar tabii e, müşteri alınıyor içeri. Ama dün fark ettim saat dokuzda onda açılan dükkanların önünde acayip kuyruk vardı. Yani insanların o kadar çok ihtiyacı var. Herhalde bahçesine midir, evine midir, ne ihtiyaçları var bilmiyorum. Dükkanların önünde bekliyorlardı. Yani yirmi dakika evvelsi kolon olmuş bekliyordu. Dükkan açılsa da girsek diye.
Bakın bu korona, bu korona bütün dünyayı yani gerçekten diz üstüne getirdi arkadaşlar. Ben e, Türkiye'ye gitmeyi planlıyorum. Hanımla Antalya'ya galiba gidemeyeceğiz. Ta Ekim'de onu düşünüyoruz. O aylarda düşünüyoruz. Artık Kasım olur, Ekim olur, bilmiyorum. Ee, Nisan, Mayıs'ta gidiyorduk. Haziran'da gidiyorduk. O aylarda gidiyorduk. O olmayacak galiba. Biraz erken korona yüzünden. Bakalım yaz aylarından sonra durumlar ne gösterecek? Ben şahsen arabayla gitmeyi düşünüyorum. Köyüme gidip köyümü görmek, annemin babamın elini öpmek, onları bir görmek. Bunu çok istiyorum ama bakalım inşallah nasip olur. Arkadaşlar burası Regensdorf. Regensdorf, Kanton Zürih'e ait burası. İndüstri şehri diyebilirim. İş yerleri var burada da çok. Depolar filan var. Araba garajları var. Yani araba garajı dediğim zaman e, otogaleri yerleri var. Bunu Saffet arkadaşımdan öğrendim. Ben biz burada garaj deriz. Otogaleri denmiyor, burada garaj deniyor. Türkiye'de de e, tamir edilen yerlere garaj deniyor. Bakın sağ tarafta böyle endüstri yerleri var. Her türlü şirketler var. Yani bir endüstri şehri, e, Zürih'e sınır. Çok yabancı var. Buralarda da çok Türk var. Eskiden Revox fabrikası vardı burada. Belki duymuşsunuzdur. Revox e, teyip, plak çalma aletleri falan yapıyordu. Kasetten rekorder böyle şeyler yapıyordu. Müzik üzerine e, bunların boxlarını falan yapıyorlardı müzik dinlemek için. Revox vardı. Hatta şurada ileride sol taraftaydı. O da maalesef kapandı. Maalesef. Çok e, şirketler maalesef kapanıyor. Neden? E, İsviçre pahalı bir memleket olduğu için, maaşlar yüksek olduğu için burada kapatıyorlar. Yurt dışına taşıyorlar bunu. Ondan sonra oradan çalıştırıyorlar. Buradan iki üç tane İsviçreli başında gönderiyor. Aynı işi yurt dışında yapıyor. Romanya'ya, Çekoslovakya, Bulgaristan, efendime söyleyeyim böyle e, e, maaşı az olan memleketlere gönderip e, aynı işi yapıyorlar. Şu ileride sol tarafta gördüğünüz evlerde çok yabancılar oturur. Bunların bir dakika şöyle göstereyim. Bu evlerin, bunlar kiralık. Fiyatları da uygun olduğu için çok yabancı oturuyor.
Buralarını özlemişim. Çoktan beri gelmedim. Burası benim eski kaldığım yere yakın. Aa, bir uçak gördüm. Uçaklar gene başladı galiba uçma. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, gidiyor. Gidiyor gidiyor. Türkiye'ye mi gidiyor acaba? Eskisi gibi uçmuyorlar. Çok az. Havada uçak görmüyoruz. Bakayım Swissair. Evet, Swiss'in İsviçre uçağı. Ya beni de götürün be abi. Türkiye'ye götürün beni ya. Unuttunuz beni. Burada da kırmızı yandı. Olmadı. Yeşil yandı. Hadi gidelim. Burada eskiden tanıdıklarımız vardı bu evlerde oturan. Hepsi Türkiye temelli dönüş yaptılar. Ee, Aköz ailesine buradan selamlarımı sunarım. Beni izliyorlarsa hepsi Türkiye'ye döndü. Onların da ne bileyim otuz senesi mi kırk senesi mi buralarda geçti, çalıştılar. Çok tanıdığım Türkler temelli dönüş yaptı. Biliyorsunuz annem babam dönüş yaptı. Köyde yaşıyorlar. Ama tabii geri dönemeyenler var. Kim bunlar? Ee, burada çolukları çocukları var. Torunları oldu. Torunlarını bırakıp gidemiyorlar. Kıyamıyorlar onlara. Onun için ya devamlı buradalar veyahut da Türkiye'ye gidip geliyorlar. iki ay üç ay Türkiye'de kalıyor. iki üç ay burada kalıyor. Öyle yaşayanlar da var aramızda. Ama ta en, en eskilerden İsviçre'ye, Avrupa'ya gelenler çoğu geri dönüş yaptı. Bazıları da aramızda değil bile, mekanları cennet olsun. Yaşlandılar. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'den e, Almanya'ya, Avrupa'ya e, insanlar çalışmaya gelmiş kara trenden. O zaman daha kolaymış buralara gelmek. O zaman tabii işçi aranıyormuş. Ucuz çalışan işçi. Ve benim tanıdığım insanlar var. Bir traktör parası kazanabilmek için Avrupa'ya gelmiş. Adamlar daha halen burada.
Demiş gideyim İsviçre'de bir traktör alabilecek kadar bir para kazanayım, döneyim köyümde daha iyi iş yaparım diye, traktörüm olsun diye. Adamın şimdi yirmi tane traktör alacak parası var, daha halen burada dönemiyor işte. Neden dönemiyor? Çoluk çocuk olmuş, torun olmuş, aile büyümüş. Burada kendisi iş yeri açmış. Mesela diyeyim, mesela dönerci dükkanı var, kendi yeri var. Çoluğu çocuğu kendi yerinde çalışıyor. Dönüş yapamıyor. Evet arkadaşlar, bu görüntülerle size ee, güle güle diyorum. Yine görüşmek üzere diyorum. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar. Hepinize bol sıhhatlar diliyorum. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. İsviçre'den Murat.